Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adem.
Ben Emir.
Şimdi arkadaşlar bugün Carl'la Edgar kapışacak. Edgar biliyorsunuz ikinci ile Carl'da birinci olarak kral bizi hiç üzmeden devam ediyor. Arda'yı son iki yine yener bence.
Arkadaş, arkadaşlar normalde biz e, yenmiştik ha. O videoyu çekememiştik.
Evet.
Şimdi tekrar kapışacaklar. Abi haksızlık bu ya ama.
Zaten sen yeneceksin. Geçen sıfır kill aldı ya. Hem sen, senin için daha güzel olacak. Arkadaşlar durduruyorum çünkü e, map'e girmesi uzun sürüyor ya. Oha, bu sefer mi? Ya arkadaşlar dur. Arkadaşlar kasırganın gözü haritasına giriyoruz ve
Kal başlıyor.
başlasın Carl. Tabi alacağım abi. O geçen sıfır kill almıştı. Ben kendime gene güveniyorum. Okey. O gene bir kill, iki kill. Ya kaçtı ya. Bir kill.
Temize gideyim hemen. İki kill güzel. Evet.
Üç kill.
Bunu alırsam dört kill olacak.
Ve kazanan Carl dört kill'le.
Evet.
Bakalım Edgar kaç kill kesecek. Bu dört kill kesemez bence.
Bence de kesemez.
Ben...
Ne oldu? Zaten yenildim. Bir de geliyorsunuz.
Tekrar kapışacaksınız.
Videoyu çekemediğimiz için.
Evet. Şimdi Şimdi Edgar dört kill kesebilecek misin? dört kill keser misin ki?
beş kill keserse kazanıyor bu arada. Bir.
Evet. dört kill kesersen rövanşı uzar. bir kill.
Beleşçi. Direkt canı olan can, cansız olan şeye atladı ya. İki kişi kalırsa bitti zaten.
Burada birisi var mı? Onu öldürürsen kazanıyorum. Üç kilim oldu.
Hayır.
Ya.
Ne alaka lan? Bizi kandıracak.
Carl bir kez dürüstlüğünden bir şey aldı. Bir tane kill almıştı. Dürüstlüğünden kill verdik ona. Şimdi ya dört olacaksın ya dört olacaksın ya da
Kaybedip üç olacak. Rövanş olursa dört olacak işte. Rövanş.
ay ay vuramıyorum. Edgar üç kill aldı. Edgar Reis de iyi oynadı ama sonuncuyu kesemedi. Nerede Carl Reis? Çok aşağı indik herhalde.
dört yüz yirmi beş no.
Carl Reis kaç kesti biliyor musun?
Kaç?
üç kesti. En sonunda arkadaşlar az önce birisiyle konuştuk, ondan şey sıkıntı oldu, videoyu durdurmak zorunda kaldık. Ve kazanan Carl. Şimdi Ed Edgar ikinci. Carl yedi puanla sekiz, evet, sekiz puanla birinci.
sekiz. Şimdi kazandığı da var.
Şimdi
İkinci hala şey bu arada.
Edgar, ondan sonra Mortis.
Avarajı üç. Mortis'i sıfır olduğu için şey diyor. Niye benim yanıma geldin lan?
Seni rahatsız etmek için hemen bir çark hazırlayayım. O çark şey. Arkadaşlar çark hazırlayıp geliyorum.
Arkadaşlar burada ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bu arada hani on abone olacak olayları aç, açıyorduk ya. Normalde sekiz abone açacaktık. Söyleyecek bir akşam video attık attık sildik çünkü Adem'in telefonunda sıkıntı çıktı.
Tamam.
O yüzden canlı yayınımızı buradan yapacağız. Ha, tabletten. Ama ismi değişmeyecek arkadaşlar.
Evet
Adem iki iki No Life.
Evet.
İsmi değişmeyecek. İsmi değişmeyecek.
Evet arkadaşlar.
Bu arada çevirdim. Adem Kar V S değil burası.
Neyse. Ed Edgar versus Lou yener ya. Lou güzel karakter.
Lou. Ve arkadaşlar durduruyorum. Ve arkadaşlar tekrardan geldim.
Edgar'a söyleyelim hemen.
Killeri biraz Edgar. Zaten buradaymış sayız.
<laughs> Edgar.
Edgar. Ses versene.
Şşş.
Uyan Edgar. Edgar.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Atkımla vurarım. Atkımla vurarım. Atkımla vurarım.
Ya atkı acıtmıyor bir kez. İkincisi de Lou'yla savaşacaksın.
Ne?
Karşına Lou çıktı.
Lou'yu döverim. Lou'yu döverim. Lou'yu döverim.
Lou geçebilir, Lou'yu geçebilir misin?
Geçerim, geçerim, geçerim.
Tamam, o zaman Lou
Kendine çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Lou
Efendim.
şimdi Edgar sana meydan okudu. Edgar'a karşı sen savaşacaksın. Sen sen ye,
Güzel. Savaşları severim.
tamam sen yenersin onu ya. Baksana. Haşmetlisin tam. Baksana güzelsin. Ve kill kesme yarışması tek hesaplaşma.
Tamam. Anladık.
Şu bir yemem kesin.
sekiz bite bak. Dondur. İşte bu özelliğini çok seviyorum ben.
Ben de.
Dondur. Bu da kaydırıyor.
Bu da çok güzel.
Ben bunu deliriyorum.
Ya beleşçi hani on kiloya sayıldı bu arada.
Ya ki... Evet. O kadar canını azalttı azalttı. üç kilo oldu şu an. Ama
Oğlum Lou iyi oynuyor yalnız ha. dört kill mi alacak yoksa yeni üç kill'de mi kalacak?
gerçekten üç kilo bile kesemez. Ben bir bile kesemiyorum.
Dondu. Don. <laughs>
dört kilo.
dört kill. Bakalım şimdi Edgar ne yapacak?
Bence geçemeyecek.
Bence de geçemeyecek. Ne kadar hızlı yok etti insanları ya. Edgar.
Efendim bir mi yaptı?
Lord.
iki mi yaptı?
Evet bir yaptı. Dört yaptı lan adam. Sen geçebilir misin?
Geçerim.
Aha.
altı kilo yapacağım.
Çok çok ümitlisin. Ondan biraz biraz güvenim hafifçe yükseldi. Hafif hafif ama. Ama hafif.
Tam yükselsene. Tam yükselsene. Tam yükselsene.
Yükselemem çünkü dört
Tam yükselsene. Tam yükselsene. Yükselsene.
iki oldu.
Üç iki.
üç kill. Bak bu ikisini yok etseydin sen kazanardın. Kazanırdın.
Ya.
sekiz bit adamdır.
Lou beni yendi.
sekiz bit seni yendi işte.
Lou yendi ve avarajla ikinci yere yükseliyor. Edgar üçüncüye yerleşiyor.
Lou, Lou ikincisin.
İkinci mi oldum? Birinci kim?
Kal. sekiz puanla kal. sekiz.
Öküz. Ne kadar toplamış ya.
Ama sen Carl'ı geçersen sen sana çok iyi bir tane.
Üçüncü, üçüncü de Edgar. Edgar artık. Normalde ikinciydi.
Evet. Ben seni bir Carl'la kapıştırayım diğer videoda, tamam mı? Carl'a şimdiden haber vereyim.
Dördüncü de dördüncü de bizim şey Mortis.
Evet.
İlk üçe giremedi. Dur Mortis'e de haber verelim. Vereceğiz. Vereceğiz.
Tamam.
Carl.
Carl.
Öbür bölümde sen Lou ile kapış.
Lou ile karşı kapışacaksınız.
Şu an puan tablosunu söylüyorum.
E,
Birinci Carl yani sen.
e,
İkinci Lou. Lou ne zaman ikinci oldu ya?
evet Edgar'ı yendi. Ee, şey adam avarajla şey oldu.
Avarajla
Yani kill öldürme avarajıyla.
ikinci oldu. Hayır dört. Mesela dört öldürdü.
dört.
O e, o üç öldürdüyse ikinci olur. Yani dört avaraj, üç avaraj.
Evet Carl. İşte Mortis de dördüncü oldu. Bunu Mortis'e söyleyeyim. Edgar üçüncü olduğunu da bilmiyor herhalde. Onu da söyleyeyim. Edgar üçüncü oldun.
Edgar. Üçüncü mü oldum? Nasıl ya? O şimdi bir, bir şey kazanan bir puan oldu ya. Sen üç bir şey attın. Şimdi bu dört puan attığı için aldı. dört kilo aldığı için aslında yani seni geçti avarajla.
Şey, evet. Avarajı seni geçiyor. Mortis de dördüncü oluyor. Sen üçüncü oluyorsun.
He tamam. En, en,
Mortis
dördüncüsün. Nasıl ya? Ben üçüncüyüm.
e, e, Lou ikinci oldu da ondan sonra Edgar üçüncülüğe düştü. Sen de dördüncülüğe düştün. Hadi bye bye Mortis.
Nasıl oldu bu?
Görüşürüz.
Nasıl oldu? Söyle.
Lou, Lou bir maça dört kişi kesti. Edgar üç kişi kesti. Edgar e, ikinciydi ve e, şey kill öldürme avarajıyla E, Lou daha fazla adam öldürdüğü için o ikinci olarak sayıldı.
Edgar'ı al. İkinci oldu yani. Sonra e, Edgar tabii ki üç kill avarajı var. üç üç kill avarajı var.
Seride ama seri e, daha önceden beş kilo varıcı vardı.
O da üçüncü. O daha öncedekileri sayılmıyor.
Tamam. O zaman Edgar'la seni de kapıştıralım. Ondan sonra avarajda belki tekrar e, ikinciliği ya da üçüncülüğü yakalayabilirsin. Görüşürüz Mortis.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.